Ne güzel koşuyorlar lan öyle.
Engines are set up. Engines yard.
Çökün kardeşler.
Engines awaiting back. Engines ready to assault.
Ambar güzel vurmuş. Evet arkadaşlar, herkese sevgiler, selamlar. İngiliz İngiliz eşleştik. Takipçimizle kanalımızdan tripod. Tripod çaldıracağız inşallah karşı tarafa. Trim trim. Zuhu'nun mirası Zuhi Zuhi. X'i yanında Kutsal Roma İmparatorluğu. Rakip fena duruyor bakalım.
Yaru, Gokende Runtiak. Bollywood.
Çinli de var rakipte.
Gande, Astirende.
Bu İngiliz cenabetliğini inşallah bu maçta kıracağız.
Yeah, yeah. Workende.
İngilizlerle bayağıdır kaybediyorum.
Ridra.
Müttefik sebebiyle bakalım bu sefer ne olacak.
Yehenende.
Müttefik en azından durduk yere maçı bari terk etmez yani.
Here what?
Sonuna kadar mücadele edecek adam lazım bize. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup Discord'da buluşalım. Discord'da buluşalım, beraber girelim. Kanalımıza abone olup videoyu beğenip bir de yorum yaparsanız, maçla ilgili olumlu veya olumsuz görüşlerinizi bildirirseniz memnun oluruz. Hem kanalımızın büyümesi, daha çok kişiye ulaşmak amacıyla bu konuya girmek istemiyorum ama bunu söylemek de lazım herhalde, yani söylemeyince de yani insan unutur tabii. Adam izliyor, yatmış yayılmış, çayını kahvesini almış. İzliyor abi, yardırıyoruz biz de burada. Bak saat oldu kaç?
Saat oldu beş buçuk. Memlekette ne kadar ibne varsa yanıma denk geldi. Şimdi de Tribot kanalımızdan arkadaşımız geldi. Şükür yabancı biri gelmedi yani. Rastgele giriyorduk sabahtan beri.
Ridende.
En azından muhabbeti bari olur. Şöyle yap dedik, böyle yap dedik. Orospunun çocuğu geliyor, daha maç başlamadan tık terk ediyor maçı. Lan şerefsiz. Azıcık dirensene, azıcık oynasana. Biz yenilsek bile adamın biri öyle bir oynadıydı ki. Bir gün böyle yine oynuyoruz. Adama, adam da Türkmüş, tamam yazdım abi senin için direneceğim dedim ya. Savunmaya bir çekildim. Yine İngilizim o zaman da. Kale, kule, top, tüfek görmen lazım. Asker hiç yok bende. Asker yok, sadece bina her yere. Adamın ayağına dolanmak için var ya ev yaptım ya, ev. Her yere şöyle düşün. Her yere. Adam evlerden giremedi bile yani. Evden duvar ördüm adama. Öyle maçlar da gördük. Ama direndik, çıkmadık yani. İbnelik yaptı, adamı terk etmedik.
Hessa.
Adam bizi yarı yolda bırakıyor işte. Neyse oyunumuza dönelim abi. on dört oldu. Hemen şuraya bir tane ev attım.
Workende.
Birazdan odun sıkıntısı çekeceğim. Oduna yöneldim. Böyle yapacağım abi. Şu anda altını ya bir çağ atlayalım da. Çağ atladıktan sonra bir taşa döneceğim.
Done.
Bir çağ atlayalım abi şimdi.
Ferende.
Böyle meclis binasını dikeyim. Aslında bitişik diksek daha güzel olurdu da neyse.
Yaru. Kutlich.
Güzellik çok da önemli değil. Önemli olan kazanabilmek.
Hera.
Bu kadarla çalıştırmam. Uykumuz iyi gelmiş ha.
Ridra. Yeah, yeah.
Şu koyun kardeşlerim. Adamların ayağına git, ayağına. Ha. Şöyle gel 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 gel.
Yaru.
Dön abi şimdi.
Ready ende.
Üç kişi yeter.
Huerta.
Şöyle bir attım abi. Şimdi at. Yeter o kadar, gel böyle. Gel gel böyle gel. Pardon. Şimdi taşı yükleneceğim. Oradan oduna yükleneceğim. Buradakilerle oduna yükleneceğim. Zaten yan yanayız, İngiliziz. En kötü beşer okçu bıraksak on okçuyla zaten uzaktan geleni öttürürüz.
Foreword. Astirende. Yes, sir.
Abi dört kişi giriyorsun, dört ve dört giriyorsun. Tamam diyorsun, bu sefer oldu. Lan bu sefer rakip geliyor, bir tanesine çöküyorlar, tamam mı? Alıyorsun üç kişi. Biraz odun toplayalım. Alıyorsun üç kişi. Lan diyorsun. Bayağı bir unuttuk herhalde ya. üç ve üç girelim diyorsun. Giriyorsun. Adam gene geliyor, üç kişi bir kişiye çöküyor. Kalıyorsun iki kişi. Tamam mı? Lan diyorsun iki iki girek diyorum bu sefer. Yanında adam bak güzel yükseliriz falan filan. Tam böyle kurmuşsun orduyu da.
And you worker?
Deminki o paylaşacağım o açıklama kısmına da bırakırım linklerini. İngilizlerle kaybettiklerim diye, hatta İngilizlerle kaybettiklerim diye bugün bir cenabetlik var abi. üç maç oldu. Bu üç mü dört mü? Hatta sabahtan beri bir beş İngiliz maçı verdik ya. İngiliz'de ben maç verdim ya. Yanında orospunun çocuğu olursa verirsin abi. Bak verirsin, maç vermek sorun değil de. Aptalca maç verdik. Ne oldu? İbne mi geliyor? Ben iki tane iki tane çıkartayım da. Ne olur ne olmaz. El arabayı yaptım. Tamam yeter o kadar. Gel şimdi. Bir kişi, iki kişi çalışsın orada. O yaptırır sana. Yaptırmadı mı lan? Vay anasını be. Tamam şimdi yaptırdı, gel. Gel kardeşim şöyle. Biraz oduna yönelsenize bana bir. Bir oduna bir yönelelim. Acil odun ihtiyacım var. Vur kazmayı, vur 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 vur.
Hestes commende. Yaru Machende would do. Yes, sir. West Thuhala.
Acil odun.
Shule Bayo Timbran.
Çok acil. Hadi be el araba, uyuz uyuz hareket ediyor adamlar.
What, sir, Faithy?
Biraz riskli ama bu hareket.
Each bruke that.
Ama sonu güzel yani. Ne olacak yani, gelince bitecek mi hemen? Bir kere harita uzak zaten. Hemen bak abi, dört yüz olsun. Çakacağım ikinciyi şuraya.
Yes, sir. West
Olmuştur, verdim abi. Yaptım, devam edeceğim.
Ondan sonra çıkartabilirim. Kardeşim şu adamın boşta.
Veradon.
Buradan biraz bu tarafa aktardım abi.
Here I offer. Each work on
Şunu bir teslim ettik.
Where's
Palestra.
Şunu da bir teslim ettik.
That Shula Beo Timber.
Araştırmalarımızı yaptık.
What surfey? And your worker.
Estes commende. Off with that. Attende flesh.
Vera your worker.
Yarwe, Yoala.
Strelabora, Dida hit. Abuga, Equilla.
Yaru to work.
Devam ediyoruz kardeşler.
And you work on get they know.
Gelen oduna gitsin biraz.
Flamboga Arod Strelboren.
Potesa, Barindinu.
Şu ibnelerin orayı bir gezelim ya. Ne yapıyorlar?
Yes, eh?
Strelboren on Styriath, Strelbora.
Yeah.
Şunu daha yaptım. Ne oluyor lan orada?
Reader Yaru.
O ibneyi ben bir alayım ya.
Yeyerbia Gak Strelboren. Abuga Strelboren.
Bu oyundan sonra ibne kullanmaya başladım. İbne kelimesini hiç kullanmam bu arada arkadaşlar. Çok
Flamboga Arod.
saçma bir detay ama.
Strelbora, Sithe.
kırk beş oldu.
Strelboren Yeheragonga Ewe.
Gitti mi lan o kavat? Kavadı kullanırım ama.
Strelboren. Yes.
Vur şu kavadı. Alamaz onu.
Strelboren on Ganga.
Utanmadan dini eser topluyor bir de.
Yes, sir.
Pezevenk.
Yeyerbiath. Equilla.
İmam değil mi amına? Hepsi paracı amına koyayım. Geberdi amına koyayım. Dön abi.
Ende hesum.
Dön abi arkadaşlar, aramızda imam varsa alınmasın.
Strelboren, yes.
Sözüm meclisten dışarı.
Kuthli, Strele, Use, Shelte.
Yani imam kardeşlerimiz.
What surfey?
Kardeş.
Timbra
Şeyde çok güzel yapmışlar adama.
Estes commende.
Oğlum o kadar uzaktan odun mu getirilir lan? Buraya at bir kereste.
Timbratheus.
Adam imamı gönderiyor. Tamam mı? Hiçbir şey yok.
Yaru to work. Each a work at
Adam ateş etmeye başlıyor. Allah'ım yaradanım bilmem ne. Yardırıyor adam böyle, görmen lazım.
Yes, sir. West Tuhala.
Oyunda ona dikkat etmişler.
Yaru to work. Each a worker.
Oyuna ilgili çok eleştiri de var da.
What surfey?
That shule beo timbra. And your worker.
Turuncu üçe geçti abi.
Each timbra theos.
Turuncu üçe geçti.
That shule beo
Oğlum biz köylü niye yapmıyoruz lan? Üstüye mi diktik bu binaları?
There.
And your worker. Each timbra theos.
Rampaya da tarla yapıldı, nerede görülmüş lan?
That shule beo
Çiftçilikle de uğraşmışlığımız var. Böyle bir ekim yok yani, böyle bir böyle bir.
Cheers.
Nereye ekiyorum böyle?
Yarway on your saliende.
Ama böyle bir odunculuk var. Odunu güzel yaptık.
Abuga Gat Strelboran.
Ben bir yoklasam mı acaba diyeceğim de.
Strelboran Dida hit.
Kralın sarayı. Bizim mavi geçmiş.
Yes, sir. West Ohana, Fethe. Death May.
Mavi kardeşim bize bir market yapsan ya.
And your worker. Each will a delta. Far end they know.
And your worker.
Köşeye.
Equal a dukit.
Eyvallah. Nereye yaptın kardeş? Göremedim lan. Ay anasını.
What thurfay th- Yarway eawara.
Lan ne ara doluyor bu ev ya. Vallahi var ya morla oynayacağım ya. Abi.
Yes, sir. West Uhala.
Yavaştan kışlaları dikelim.
Each your worker.
İki de okçu.
Strela Buze.
Bir tane de atlı bırak.
Yarwa Ioala. Strelboran Foliende Hes.
İyi yoklasak mı? Pişman ederler mi yoklasak? Niye yesinler ki? Birkaç tane alayım geri geleyim.
Yerwiath. On Styriath Strelboran. Equilla.
Bir kurcalayayım orayı.
Yes.
Birazdan çağ atlayacağım zaten. Bir işim de boşta.
Kut.
Şuradan bir yoklayayım ya.
Dida hit!
İmamını alayım, imamına.
Dida hit!
Herifin imamına taktık o değil de.
On Lisa! Heragon Gath on way!
İyi, herhangi bir direnişle karşılaşmamak da güzel.
Strelboran Bereth.
Gel gel mi yapıyor acaba?
Equilla. Yes, sir. Yes. Foliende Hesum. Yes, sir! Strelboran! Yerwa Strelboran!
O Oy.
Equilla! Quothricha! Fully ende hesum! Yes, sir! On Styria Strelboran!
Köylü köylüdür.
Sindon secende! Equilla!
Oy, iki arada kaldım lan.
Quothricha!
Al şunu. Bir daha al.
Strelboran! Strelboran! Beret! Heragon Gathon way!
O bana vurmuyor mu hiç?
Strelboran! Abuga Strelboran!
Arkadaşlar. Şöyle bir beyaz kule atayım mı ön tarafa?
Abuga Strelboran. Yeah, yeah, we are! Fully ende hesum!
Ben biraz daha göndereyim, sanki onun askeri yok gibi.
Abuga Strelboran!
Demirciyi de yap aşağıya. Herif marketi yaptı. Bir market daha at bana. Heyecanlandım, maç alacağız herhalde. Adamda hiçbir şey yok. Yok gibi gibi var gibi gibi kerestemi yapayım abi. Gene bizi ekmek sıkıntısı çekeceğiz gibi geliyor bana. sekiz kişi aldım mı? altı. Bana iki tane daha bacım gelsin şuraya. Keresteni de yaklaştır kardeşim.
I'm your worker.
Gel kardeşim şöyle.
Yeah, yeah, we on Styria!
Adam arkada toplanıyordur abi, gel şöyle.
Strelboran! Yes, sir!
Bunlar pahalıdır daha. Ne güzel kaçıyor lan öyle. Ne yapacağını şaşır. O ne yapacağımı şaşırmışımdır. Köylün yok mu köylün kardeşim? Yamına taktım yamına. Sorun değil, okçu kolay. Köylü zor. Gel gel gel. Ne güzel geliyorsun lan öyle. Oğlum bunları hızlandırmadın mı sen? Önümden yürüyorsun lan. Amına koyayım. Müttefikler yüzünden oynadım, rakiplere bak ya. Oy. Açtık ağzımızı. Çekil geriye, çekil çekil çekil.
Get us a drinking
O ibnelere var ya, şövalye göndereceğim.
Every time I think
Şuraya da bunu yaptın mı? Nereye bitirdin kardeşim?
Parkinethar Uten every chance.
Gel şimdi bana bir geyik meyik yok değil mi sağda solda? Şuraya bir maden at. Güzel, hemen bir geliştirmemi yapayım ben abi. Çok güzel. Köylü basmaya devam ediyorum abi. Ev yap abi şöyle.
Hestes, Fuze to serve. Yea, ikam gan. Obeisius is Arne Arthur.
Bir tane de mancınık. Bir mancınık daha yap. He he boşluğa gidin orada mal gibi bekleyin orada.
Beoth yard to hestes. Tufo, a stirreth yarno.
Birkaç daha arbalet.
Kusuri saddled, verende suahe.
Yet to be ready for
Al onu al onu.
Sia.
Adam da taktı imama var ya. Bu kadim eser kaç lira veriyor ki bu kavada bu kadar önemsedi ya.
Yepe me pursues he.
Atapult da çıkartayım hadi iki tane. Atapult.
Arita, what needeth work?
Bir T C daha atasım var yukarı tarafa da.
Cease to Hestes. Cease to Hestes.
Taş mı lazım? Gel abi al taşı ya. Taş lazımsa taş.
Stella Kuta every chan. Hold it and Ultra.
Ne lazımsa o. Ece atsan ne seçmedikten sonra. Na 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 na.
Give me Hestes. Ik can do that.
Buradan darbe yemeyelim de. İyi ben buradan çökerim kardeşim. Sen oradan savun.
Ut readeth nu, Tulkes.
Cease to work, yeah?
Bir tane demirci atsana bana.
Ik he'll build a that for they.
Ay kötü oldu neyse.
Hearkeneth alla.
Look thou be it read Arthur Cnitus keepeth good fettle, Cnitus.
Kardeşlerim aşağıya bir indir. Kardeşim ticarete başla.
Cnitus, stand ende, let us read it, Cnitus. For Arneth Mester Arthur Cnitus, Cnitus, Certes.
Köylün yok mu lan hiç?
Ut readeth thou Athel Tulkes. Let us read it, Cnitus. Ut readeth thou Athel Tulkes. Dute is none burden. Alles with it. Each live to hear it.
Nerede lan köylüsü?
Keepeth good fettle. Niemende to much arwas! And dente to servant. For Arneth, Cnitus! Keep it good fettle, Cnitus!
Allah Allah.
Ut readeth thou Athel Tulkes!
Öldünüz mü oğlum? Aha tarla.
Dute is none burden. Dente to servant.
Aha tarla. Ay ne güzel dizmişsin lan.
Certes!
Üzüldüm kardeşim ya.
Hearken a thaler. Willa.
Kusura bakma ya.
Natty building a knob.
Seek the Hestes all state door. Eagle have that he build them
Çıkarmaya devam abi. Hadi gidelim yavaştan.
Every chat.
Bir demir daha atsana bana.
What needeth be over there?
Biraz daha evet abi sen.
Hestes Fereth Tukes Fereth.
Nicely. I brace at yourself.
Hücum kardeşler.
Ready, crossbowers!
Çekil geri, bekle.
Move it! Get it busy!
Bekle biraz. Biraz bekle, biraz bekle. Bekle bekle bekle. Güzel. Şimdi kardeşim. Oradan göndermeye devam et. Turuncu ne oldu lan? Daha yeni başladıydım ya. Böyle de zevk alamıyorum ki abi. O değil de iyi sinirlenmişim ha.
Frekes Haken, nu has hit Windland. There.
Bak sen şimdi öfkeye.
Fuse Tulken.
Harkeneth, Hestes, Aditus for Hestes. Onjin Yard hitteth him hard, says Onjins.
Bana köylülerimi getirsene be.
They lister. See that fair and order, every chat.
Sarayı şöyle. Şöyle bir saray kuracağım.
It is it all.
Onjun ready for Hestes. What Hestes have they? Drama ready for Hestes. Onjin, Adita, Adiset.
Being shouted at!
We are
Engines a setter! Men of arms, men of arms,
Every thing is a
Engines Yara!
Hadi lan köylü.
Club!
Ne güzel koşuyorlar lan öyle.
Onjins a setteth.
Every chat. Tende.
Onjins yard.
Worker Ongem for
Ready for
Çökün kardeşler.
Ready to assault.
Ambarı güzel vurmuş.
The siege engines aren't ready.
Yeah, yeah, doing hit and all. He bore way that hit is he builded, and he builded well.
Herif iyiymiş ha. Herif iyiymiş de ne fayda. Yağdırıyor maşallah. on iki yapmışım. Olay bu. Bitti maç. Sonunda şeytanın bacağını, kemiğini amına koyduk, aldık maçı. Abi delirdim ya. Bana yeter ki çıkmasın adam, böyle oynasın. Savunmasını güzel yapsın. Bak kardeşim ne güzel oynadı takipçimiz. Gelmiş videomuz önüne düşmüş, eklemiş bir Discord'dan da gelmiş kardeşim. Güzel oynadık. Yani anladın mı? Hani bana oynasın, savunsun. Ya adam gibi adam olsun ya. Tamam biz de dünya şampiyonu değiliz amına koyayım ama en azından maçın girişinden de terk etmiyoruz yani. doksan iki köylü çalıştırmışız abi. yüz köylüye yine ulaşmışız. Sarılar iyiydi. Altın konusunda iyilerdi tabi. Çinli olunca altın kıymetli. Toplam puanda açık ara sarıya çökmüşüz. Böyle güzel bir maç oldu arkadaşlar. yirmi altı dakikada bitirdik maçımızı. Umarım toplarız yine. İki İngiliz oynadık.
Şu hareket güzel oldu ama şuradaki şu hareket var ya. Daha kısa sürede bitirmiş olduk. Buradaki kule de güzel oldu. İngiliz biraz daha yerleşkeli oynuyoruz ya artık. İngiliz'in tüm ibneliklerini oynatabiliyoruz. Koçbaşı sevdam var bu ara. on tane yapmışız. Bunları da neye diktiysek o ara dikmişiz işte. Evet arkadaşlar, herkese iyi seyirler diliyorum. Videoyu beğenirseniz bir de yorum bırakırsanız memnun olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.